40 Hadiste Merhamet. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur. Allah mahlukatı yarattığı vakit, kendi nezdinde arşın üstünde bulunan kitabına, "Rahmetim gazabıma üstün geldi" diye yazdı. Rabbiniz gerçekten çok merhametlidir. Kim içinden bir iyilik yapmayı geçirir de onu yapmazsa, ona bir iyilik sevabı yazılır. Eğer onu yaparsa, 10 katından 700 katına, hatta kat kat fazlasına kadar iyilik sevabı yazılır. Kim de içinden bir kötülük yapmayı geçirir de onu yapmazsa, ona bir iyilik sevabı yazılır. Eğer onu yaparsa, bir kötülük günahı yazılır veya Allah onu siler. Bu, Allah'ın kullarının kalplerine yerleştirdiği merhamettir ve Allah ancak merhametli kullarına rahmet eder. Allahu Teala rahmetini 100 parçaya ayırdı. 99'unu kendi yanında tuttu, bir parçasını ise yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet sebebiyle bütün canlılar birbirine merhamet ederler. Hatta kısrak emzirirken yavrusuna basıp da zarar verir korkusuyla ayağını kaldırır. Allah Teala yeri ve gökleri yarattığı gün 100 rahmet yarattı. Her bir rahmet yerle gök arasını dolduracak kadardır. Bu 100 rahmetten yeryüzüne bir tek rahmet indirdi ki, bu sayede anne yavrusuna, yabani hayvanlar ve kuşlar da birbirine merhamet ederler. Kıyamette ise O, bu rahmetin tamamıyla kullarına merhamet eder. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Bir adam yanındaki çocukla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Adam çocuğu bağrına basıyordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ona karşı merhametlisin değil mi diye sorunca adam, evet dedi. Bunun üzerine o sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ona karşı senden çok daha merhametlidir. O, merhametlilerin en merhametlisidir buyurdu. Yüce Allah, ben merhametlerin en merhametlisiyim. Bana hiçbir şeyi ortak koşmayanları cennetime koyun buyurur. Ve bunun üzerine onlar cennete girerler.
Çölde yaşayan Araplardan bazıları, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Onun çocukları öpüp sevdiğini görünce, "Siz çocuklarınızı öpüyor musunuz?" dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, evet cevabını verince onlar, "Ama biz vallahi çocukları öpmeyiz" dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Allah sizin kalbinizden merhameti söktüyse ben ne yapabilirim?" buyurdu. Akra bin Habis, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hasan'ı öperken görünce, "Benim 10 çocuğum var. Onlardan birini bile öpmedim" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Merhamet etmeyene merhamet olunmaz" buyurdu. Allah Teala bazı şeyleri farz kılmıştır. Onları koruyunuz. Bazı sınırlar, yasaklar koymuştur. Onları aşmayınız. Bazı şeyleri haram kılmıştır. Onlara da yaklaşmayınız. Bazı şeyleri de unuttuğu için değil, size merhametinden dolayı onlardan söz etmemiştir. Onları da soruşturmayın. Ben Muhammed'im, Ahmet'im, peygamberlerin izinden giden mukaffiyim. İnsanları etrafına toplayan haşirim, tevbe peygamberiyim, rahmet peygamberiyim. Ben lanetçi olarak gönderilmedim. Ben ancak rahmet olarak gönderildim. Ben bazen uzatmak niyetiyle namaza başlarım. Fakat bir çocuğun ağlayışını duyar ve annesinin ona düşkünlüğünü bildiğim için namazı kısa tutarım. Ey Allah'ım! Ben kendime çok zulmettim. Günahları ancak sen bağışlarsın. Mağfiretinle beni bağışla ve bana merhamet et. Şüphesiz sen çok bağışlayan ve çok merhamet edensin. Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet eyle, bizden razı ol, amellerimizi kabul eyle, bizi cennetine koy, bizi cehennemden kurtar ve bizim her halimizi ıslah eyle. Sizden biriniz yatağına girdiğinde şöyle dua etsin: Rabbim, senin adınla yan tarafıma uzandım, senin adınla da kalkarım. Eğer ruhumu alırsan bana merhamet et. Eğer ruhumu geri verirsen, uyandırırsan, salih kullarını koruduğun gibi beni de koru.
Biz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin oturduğu bir mecliste tam 100 defa şöyle dediğini sayardık. Rabbim beni bağışla, tövbemi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhamet edensin. Sizden biri sakın, Allah'ım dilersen beni bağışla, Allah'ım dilersen bana merhamet et demesin. İstediğini kararlı olarak istesin. Çünkü Allah için hiçbir zorlayıcı yoktur. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede ve birbirlerine şefkat göstermede tek bir vücut gibidir. O vücudun bir organı acı çektiğinde, bedenin diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşırlar. Merhamet, ancak katı kalpli kimselerden çekilip alınır. Merhametlilere Rahman merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki, göktekiler de size merhamet etsin. Cennetlikler üç kısımdır. 1. Adaletli, yardımsever ve başarılı yetki sahibi. 2. Her akrabaya ve Müslümana karşı yufka yürekli, merhametli kişi. 3. İffetli, namuslu, çoluk çocuk sahibi olan kişi. Sattığı zaman kolaylık gösteren, satın aldığı zaman kolaylık gösteren ve hakkını isterken kolaylık gösteren kula Allah merhamet eylesin. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Kimin üç kızı olur da onları barındırır, ihtiyaçlarını karşılar, onlara merhametle davranırsa cenneti hak eder. Allah şu üç özelliği taşıyan kimseye himayesini artırır ve onu cennetine koyar. Güçsüzlere yumuşak davranmak, ana babaya şefkat etmek ve elinin altında bulunanlara iyi muamele etmek. Allah refiktir, yumuşaklıkla davranır ve yumuşaklıkla davranmayı sever. Sertlik ve başka şeyler için vermediğini rıfk için verir. Bir kimse yumuşak davranmaktan mahrumsa, hayırdan da mahrumdur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesinde sadaka vermeye teşvik eder. Müsle, canlıların organlarını kesip parçalayarak öldürmeyi de yasaklardı. Allah her şeye karşı iyi, güzel davranmayı emretti. Merhamet edin ki size de merhamet edilsin. Bağışlayın ki Allah da sizi bağışlasın. Her ağacın bir meyvesi vardır. Kalbin meyvesi de çocuktur. Allah çocuğuna merhamet etmeyene merhamet etmez. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki, cennete ancak merhametler girer. Biz, ey Allah'ın Resulü, hepimiz çocuklarımıza merhamet ederiz, dedik. Bunun üzerine o şöyle buyurdu. Sizden birinizin merhameti, yanındakilere merhamet etmesi değildir. Asıl merhamet, tüm insanlara merhamet etmesidir. Bir kadın doyurmadığı, yerdeki börtü böcekte karnını doyurması için salmayıp, bağlayarak açlıktan ölümüne sebep oldu, kedisi yüzünden cehenneme girdi. Hiçbir canlıyı atış için hedef yapmayın. Süraka bin Cuşum der ki, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme, kendi develerim için çevirdiğim havuzuma gelen kayıp develeri sularsam bana bir ecir var mı diye sordum. Şöyle buyurdu. Evet, ciğeri kavrulan her canlıya yapılan iyilikten dolayı sevap vardır. Enes bin Malik'in torunu Hişam anlatmaktadır. Dedem Enes bin Malik'le birlikte Hakem bin Eyyub'un mahallesine girdim. Bir de gördük ki bazıları bir tavuğu hedef olarak dikmiş, ona atış yapıyorlardı. Bunun üzerine Enes, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayvanların bu şekilde tutularak öldürülmesini yasakladı, dedi. Kim boş yere bir serçe öldürürse, kıyamet günü o serçe, ey Rabbim, falan kimse beni bir fayda elde etmek için değil de boş yere öldürdü, diyerek öldüreni Allah-u Teala'ya şikayet edecektir. Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anha haremde bir kuş ya da bir ceylan hediye edildi. O derhal onu serbest bıraktı.
Bir adam yolculuktayken susadı ve bulduğu bir kuyuya inip su içti. Çıktığında dili dışarıda, hızlı hızlı soluyan ve susuzluktan nemli toprağı yalayan bir köpek gördü. Adam, anlaşılan bu köpek de tıpkı benim gibi susuzluk çekmiş dedi ve hemen kuyuya inerek pabucuyla su çıkarıp köpeğe içirdi. Bunun üzerine Yüce Allah onu bağışladı. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, hayvanlara yaptıklarımızdan dolayı bize sevap var mı diye sorunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, elbette her canlıya yaptığınız iyilikte size ecir vardır buyurdu. 40 Hadiste Merhamet. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Seslendiren Feridun Cesur.